Ve Özge'ye geldik. Selam.
Merhaba.
<laughs> Evet.
Sonunda geldiniz.
Evet, geldik. Yol arkadaşım.
Harika. Nereye gidiyoruz?
Hazır mısın? Kemerburgaz Kent Ormanı. En sevdiğin yere, ormana, doğaya.
Gittiğini hissetmiyorsun.
Süper, gittiğini hissetmiyorsun.
Evet. Bütün her yeri görebiliyor olmak çok güzel.
Ferah.
Ferah, evet, genişliği çok güzel.
Kemeri gördün mü?
Bir de sessiz olması çok güzel.
Kemeri gördün mü?
Şimdi görüyoruz muhteşem manzarasıyla.
Hadi gel bu anı ölümsüzleştirelim o zaman.
Haydi.
Biz bir selfie çekelim. Evet. Selfie'mizi de tabii. Ben bunu açayım diyorum. <laughs> Kahvelerimizi yudumlayalım ve sana teşekkür ediyorum bizimle olduğun için.
Ben teşekkür ederim.